Merhaba arkadaşlar, bugünkü halime bakmayın lütfen. Bu anneannemin ördüğü ceket. Ceket. <laughs> Ceket. Neyse. Uuu, minik kedicik. Ee, böyle gözüküyorum. Tablet çünkü akşamleyin böyle çekiyor. Aslında ben şu an böyle değilim de neyse. Babamın yurt dışından getirdiği abur cuburları tatacağız. Evet, birincisiyle başlayalım. Evet, birincisi e, şöyle alalım. Böyle. Böyle. Marshmallow. Herhalde. Çikolata. Herhalde. Marshmallow. Altında oralarda varmış şey var. Üç çikolata.
Ne?
Hı. Güzelmiş. Evet. <laughs> İkincisi değişik şekilleri de var. Böyle. Bakın yıldız mesela. Bana bu geldi. Bu ne ki? Ahududu yazıyor bunun üstünde. Şey kapağında ama. Marshmallow ağzımda ya. Hayır Mercan, hayır. Ya. Evet. <laughs> Bakalım tadına. Tadını anlamadım.
Nereden orada?
Ee, reçel gibi. Evet. Ahududu. Ben üçüncü. Evet. Şimdi ee, kaça geçiyoruz? Üçüncü. Üçüncüsü bu arkadaşlar. Bunlar çok değişik. İki tane böyle.
Yemek yiyeceğiz. Onları yiyip durmayın be.
Bundan bir tane daha var. Yani ta bir tane alıyorum ama. Çok değil. Merak etme, yemek yerim. Birincisiyle başlarım. Bu çikolatalı herhalde. Anne bu neli yazıyor?
Kakao, çikolatalı.
Hmm, çikolatalıymış. Peki bu?
Ne olduğu yazmıyor ama sütlü o bence.
Bence de sütle. Hmm, bununla başlayalım. Ben bunun tadını çok merak ettim. Bir tane yiyeceğim sonuçta. Büyük çıkıyorlar. Ben daha önce yemiştim farklısını. Çünkü babam yine daha önce gittiğinde getirmişti.
Ama videosunu maalesef çıkamadık.
<laughs> Hayır. Ah. Oh, çıkıyor.
Ama bizimkinin açma yeri var Türkiye'de.
Ne olsun. Bunlar aç. Ha, birincisi çıktı. Bu böyle. Aa, buna aldanmayın çünkü bu arkası. Titirit. Tirit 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 tirit. Bunu dolaba koyar mısın? Çekmece gibi var ya orası ya.
Wow.
Tadalım. Çokella'ya benziyor. <laughs> Arkası da böyle yazılar yazıyor ama İngilizce. <laughs> Koklamayı... Aa, bu... <laughs> bu koku var ama adını çıkaramadım.
Anne ne pişiriyorsun?
Hmm.
Pilav.
Hmm, hmm, hmm.
Başka?
Hmm, çok güzelmiş.
Başka.
Günlük hayatta olsa yerim yani çayla.
Patlıcan. Kıymalı patlıcan yemeği. Fırında.
Hmm.
Hiç sevmediğim.
En sevdiğim yemek.
En sevdiğin.
Hı. Ben sevmediğim yemek.
Hmm, tamam. Evet. Bu kaçıncı oluyor? dört beş herhalde.
Dört dört.
Hmm, dört. O bile saymış. Ben açılmıyor. <laughs> Çok zor. Herhalde şey marketlerde bazen açıyorlar. Ondan açmasınlar diye. Ah! Ah bu ne ya? Çok azıcık açıldı. Bu kadar. Azıcık bu, bu havaya kaldırabildim. Güzel mi? Beğendin mi? Kardeşim bayılmış. Ya bayılmış. Tadına bayılmış ya gerçekten. <laughs> Açamayacağım herhalde, ben bunu durduracağım. Evet. Açıyorum. Bazen beri açmaya uğraşıyorum. Ve açtım, böyle bir şey çıktı. Bu sefer görünüşüne aldanmayın diyemeyeceğim çünkü iki tarafı da böyle. Ha, şu desene bakın. Hmm. Buraya hmm, yurt dışından gelen bisküviler ha? Hmm, bunu daha önce Türkiye'de hiç görmedin mi? Aa, düdük gibi şekilleri var. Şuraları en başta gibi. Neyse buna tadalım. Dolaba koyar mısın?
Bu sefer ben bir tane alayım, sen bana verme.
Neden? Hı. Oraya değil. Ha, oraya oraya. Hayır, oraya değil. Ya şurada en uzun olanı. En uzun çekmeceye.
Ya anne sen koy ya.
Of ya. Bir dakika arkadaşlar, bunu devam ettireceğim. Sütlü çok güzel. Çayla içilir. Çayla ne var? Çaya batırırsınız böyle. Çok güzel tadı. Sütlü kurabiye. Evet arkadaşlar, onu ben bitirdim. Aynı anda da yerleştirdim kardeşim yapamadığını. Ee, ve şimdi sırada sonuncu, beşinci oluyor herhalde. Bunun içinde ben ilk önce ne var olabilir, ne olabilir bunun içinde dedim.
Ben zaten herhalde e, bugün resim, yarın resim olan.
Böyle ne olabilir dedim. Düşündüm, düşündüm. Hmm, bulamadım açıkçası. Ee, sonra babama açtırdım. Evet, şimdi içinden ne çıkacağını siz de bakın. Dırırı, dırırı, dı dı dırı, dı dırı, dı dırı, dı dı dı.
Dur burada.
Bisküviler. Şekerli bisküviler. Ee, bir, iki, üç, dört, beş farklı çeşit var arkadaşlar. Hangisini seçeyim bulamadım. Yorumlara yazarsınız şunu seçseydi, şunu seçseydi diye ama hepsini tatma şansım olamaz. Ya olur ama başka ileriki günlere. Hangisi? Say Opti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, cimlastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik. Tembel çocuk. Neydi gerisi? Matematik. Tembel çocuk. Dersimiz matematik bu. Değişik bir şey yani burada söylenen. Bu geldi. Güneş. Şeker var üstünde. Bazılarının iki tanesi, üç tanesinin, üç tanesinde de yok. Yok. Nasıl ya? Bir, iki, üç. Ha, üç. Bunu da saymışım ya yanlışlıkla.
Kokusunu biliyorum ha. Adını... Adı neydi bunun? Neydi ya? Aa bakla ağzımda ama söylemiyorum. Neyse. Um, hmm, bu da güzel ama çayla bence bence ben be, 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 bence. <laughs> Hmm. Hmm. Bu gerçekten böyle çayın üstünde uzun bekletilir sonra kırılır ya, o öyle yapılması gereken bisküvilerden bu. Çayın içinde uzun kalması gerekiyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer babam yine yurt dışına çıkarsa veya biz ailece çıkarsak yine böyle şeyler getirirsek eğer ben yine tatma videosu yaparım. Bu aralar çok video çekemiyorum arkadaşlar. Zaten abonem de az olduğu için çekmeye ihtiyacı duymuyorum. Ee, minişlerimi de kardeşime verdim. Ee, şey ondan dolayı da hmm, ondan dolayı da video çekmiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşürüz.